Aydın Didim Efeler Mahallesi'nden herkese merhabalar. Bugün sizlere iki yüz on metrekare bir arsa içerisinde üç artı bir açık mutfak, müstakil havuzlu, kapalı otoparklı bir villanın tanıtımı için geldik. Şimdi dilerseniz önce evin dışından sonra da evin içinden evi tanıtmaya başlayalım. Burası araç otopark alanımız. Hemen sol tarafında ise havuz alanımız mevcut. Yine gömme şelalemiz orada mevcut. Denge tankı, havuzun motoru, her şeyi faal bir durumda çalışıyor. Burada çok geniş, çok ferah, salondan dışarıya çıkabileceğiniz çok geniş bir veranda alanımız mevcut. Yine dilerseniz etrafını camla kapatabilirsiniz. Hemen otopark alanımızdan binanın girişine doğru geldiğimizde sağ tarafında fazla abartılmamış şekilde bir peyzaj alanımız var. Binanın etrafındaki duvarlar tamamıyla apliklerle ve led aydınlatmalarla donatılmış. Burada çok şık bir güneş kırıcımız var. Yine elmas kesim led aydınlatmalar donatılmış. Binanın arka tarafı, villamızın arka tarafına doğru geçersek burada L harfinde bir bahçe alanımız var. Gayet şık düşünülmüş. Çok fazla da abartılmamış. Tatil için düşünüyorsanız bahçe işleriyle fazla bir uğraşmanıza gerek yok. Kameraman arkadaşım hemen şuradan beni bir çeksin. Şurada mutfağın mutfak kapısından bahçe alanına bir çıkış var. Dilerseniz burayı camla kapatabilir, bir kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Ya da burada su gideri olduğu için buraya mini bir mutfak koyabilir. Bir tane barbekü koyup burayı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Gerçekten bugün hava çok soğuk. Dışarıda çok sert bir rüzgar esiyor. Biz de daha fazla beklemeden hep beraber bir evin içine geçelim. Seni şöyle evin salonunu alayım. Kapıyı örteceğim ben. Burası alt kattaki salon açık mutfak, aşağı yukarı kırk beş metrekare genişliğinde, gerçekten çok ferah bir salon. Şimdi evin bir köşesinde kameraman arkadaşım, salonun bir diğer köşesinde ben varım. Yani artık büyüklüğünü buyurun siz yorumlarda belirtin. Yine mutfak alanımızın genelinde siyah renk ve ahşap desen tercih edilmiş. Yine siyah bir çimstone, altmışa yüz yirmi seramikler. Burası e, set üstü ocağımızın, davlumbazımızın geleceği yer. Davlumbaz çıkışımız da verilmiş. Çamaş, bu, buzdolabı, mikrodalga fırın, set üstü makinamızın da yeri yine burada faal bir şekilde. Yine aynı dolaplarımızın, kapaklarımızın hep lake lakeden yapılmış. Buradan bahçe alanına, yani veranda alanına yine açılan bir sürgülü penceremiz var. Kapatayım, çok sert bir rüzgar esiyor. Hemen az önce de belirttiğim üzere havuzun başındaki büyük veranda alanına açılabilir iki adet sürgülü kapımız var. Villamızın tüm pencerelerinde otomatik panjurlarımız var. Evin tavanında, salonumuzun tavanında yine elmas kesim led aydınlatmalar ve yine bir elmas kesim çok şık bir avize bulunuyor. Genelinde içerisinde genelde çift taraklı yanan aplikler kullanılmış. Binanın iki tarafında, salonun iki tarafında merkezi uydu sistemi ve merkezi kamera sistemi de takılmış, faal bir şekilde burada çalışıyor. En alt katta salon açık mutfak, merdiven altında ise Burada çamaşır makinenizi koyabileceğiniz veya dolapla kapatılıp kapatıp başka temizlik malzemelerini muhafaza edebileceğiniz bir alanımız var. Hemen şurada bir adet alt katta bir adet V C'miz var. Senden burayı göstermeni rica. Yine zeminde altmışa yüz yirmi seramikler tercih edilmiş. Merdiven korkuluklar yine antrasit gri alüminyumdan yapılmış. Merdiven korkuluklarından yukarı çıkarken merdiven boyunca L E D aydınlatmalarımız yapılmış. Yine merdiven kovası geniş tutulmuş. Gerek taşınırken eşya getirmeniz açısından daha rahat bir şekilde taşıyabilin diye. Orta katta iki adet yatak odamız var. Önce sağ taraftaki yatak odasını inceleyelim. Sonra da diğer bir yatak odamıza bakarız. Burası orta kattaki bir yatak odamız. Aşağı yukarı on üç metrekare genişliğinde, gerçekten çok geniş. Bu yatak odasındaki aslında espri şu. Dilerseniz burayı paravanla bölebilip ebeveyn banyosu itibariyle giyinme odası olarak kullanabilirsiniz. Burada bir adet ebeveyn banyosu ve V C mevcut. Senden burayı göstermeni rica ediyorum. <clears throat> Yine tavanlarda, yine tavanımızda elmas kesim L E D aydınlatmalar, yine spot aydınlatmalar, yine buradaki bir ahşap raf tercih edilmiş. O da çok şık duruyor. Odamızın bu tarafında ise yine yatak başlığınızın geleceği alana iki adet L E D aydınlatma ve iki adet çift yanarlı apliğimiz burada konulmuş. Yine binada merkezi uydu sistemi faal bir şekilde çalışıyor. Buradan da az önce baktığımız o geniş veranda alanına açılan bir Fransız balkonumuz mevcut. Kapılar yine beyaz renk lakette tercih edilmiş. Kapı kulplarımız siyah. Binada merkezi kat kalorifer sistemi faal bir şekilde çalışıyor. Dilerseniz ısı pompası alıp binayı komple ısıtabilirsiniz. Şimdi orta kattaki bir diğer odamıza bakalım. Belki biraz biçim olarak hani kötü, gözünüze kötü gelebilir ama kullanışlı. Odamız L şeklinde, hemen içe sol tarafında bir adet banyo V C var. Yine buraya yatak başlığı, şuraya yatak başlığımızın geleceğini düşünürsek, yatağı bir altmış olursak hesaplarsak şuraya kadar bir yatağınız gelecek. Yine bu tarafa boydan yine L şeklinde bir dolap yapabilirsiniz. Oda küçük diyebilirsiniz ama iki adet aydınlatması için iki adet yine penceremiz burada mevcut. Yine otomatik panjurlarımız ve pencerelerimizin hepsi iki aşamalı açılır. Yine banyo V C'de Hilton banyo tercih edilmiş. Yine bir, burada bir Artemis, yani Visa marka bir tane gömme klozet, asma klozetimiz var. Yine merkezi uydu sistemi bu odamızda da mevcut. Şu güneş giriyor denize, sahile bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Altınkum sahile bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çamlık'a şu an sınırdayız. En üst katımıza doğru çıkarken yine merdiven boyunca L E D aydınlatmalarla merdiven, merdiven kovası aydınlatılmış. Ben şuradan gelip bir merdiven kovasındaki genişliği çekmeni istiyorum. Tavanda yine elmas kesim L E D aydınlatmalar kullanılmış. Yine çift taraflı yanan aplikler yine antrasit alüminyumdan devam edilmiş.
Burası çamaşır makinenizi koyabileceğiniz bir alan. Dilerseniz üstüne kurutma makinesi veya termosifon koyabilirsiniz. Yine burada bir el yıkama lavabomuz var. Hemen şuradaki banyoyu göstermeni istiyorum. Banyoyu gösterdiysen seni buradaki en son odaya alayım. Burası teras katımızdaki son odamız. Aşağı yukarı yine on üç metrekare büyüklüğünde. Yine tavanda elmas kesim, led aydınlatmalar, çift yanan aplik başlıkları ve yine yatağınızın başlığının geleceği alan burası. Şayet burada bir misafirinizi ağırlıyorsunuz. Buradan terasa çıkış yapılabilir ama yine orta kattan koridorda da terasa çıkış yapabilirsiniz. Yine burada da aynı şekilde merkezi uydu sistemimiz mevcut. Bunu da belirteyim. Binanın, o evin, villanın her odasında merkezi uydu sistemi mevcut. Televizyon koyabileceğiniz. Terasa çıkalım hep beraber. Gel abi. Burası binamızın teras katı. Hemen tam karşımda sahili görebiliyorsunuz. Efeler'in son parselindeyiz. Teras katının büyüklüğünü dilersen şuradan bir çek abi beni oradan. Burası evin, villamızın teras katı. Köşe konumdayız. Hem ön cephe hem de son parseldeyiz. Sizden sonra yapılacak olan sadece burada bir tek parsel arsa var. Harici imar yok şu an için ama bu imar çıkmayacağı anlamına da gelmiyor. Artık onu zaman gösterecek bize. Yine terasın üstünü pergole ile kapatabilirsiniz. Etrafını camla böyle dönebilirsiniz. Yine burada mutfak yapmak isterseniz şayet gider ve su hazır. Yine buraya da küçük bir ada mutfak koyabilirsiniz. Dilerseniz üst katını bölüp iki tane daha oda yapabilirsiniz. Bina kat mülkiyet tapulu, ada parsel sorgusundan da bakabilirsiniz. Videoyu kısaca özetleye, özetleyecek olursak Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. iki yüz on metrekare bir arsa içerisinde üç artı bir, iki adet odası ebeveyn banyolu, bir ortak kullanım banyo V C, toplam üç oda, üç banyo, açık mutfak, müstakil havuzlu, kapalı otoparklı bir villanın tanıtımını yaptık. Fiyat on üç buçuk milyondan pazarlıktı. Bizleri takip etmeyi, beğenip yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler dileriz.